Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım.
Abone olmayı unutmayın.
Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım.
üç yüz doksan beş yılında inşa edilen Sümela Manastırı Trabzon ilinin Maçka ilçesinde bulunur.
Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.
Abone olmayı unutmayın.
Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyunlar.